Merhaba, ben Yarımca Ortaokulu'ndan Ümmü Gülsüm. Resim yapmayı, müzik dinlemeyi, matematik ve Türkçe derslerini çok seviyorum. eTwinning projesine katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Betül Miray. Yarımca Ortaokulu'nda okuyorum. 6. sınıfa gidiyorum. Genellikle boş zamanlarımda kitap okurum, resim çizerim, müzik dinlerim.
Merhaba, ben İbrahim Ege. Yarımca Ortaokulu'nda okuyorum. Futbol ve satrançla ilgileniyorum.
Merhaba, benim adım Emine Berfin. Yarımca Ortaokulu'nda 6. sınıfa gidiyorum. Resim yapmayı, ders çalışmayı ve etkinliklerle uğraşmayı seviyorum. Boş zamanlarımda ise müzikler dinliyorum.
Merhaba, ben Ömer Faruk. Kitap okumayı ve futbol oynamayı çok severim.
Merhaba, ben Elif Rana. Yarımca Ortaokulu'nda okuyorum. 6. sınıfa gidiyorum. Resim çizmeyi, müzik dinlemeyi seviyorum. Boş vakitlerimde ise etkinlik çözmeyi seviyorum.
Merhaba, ben Öykü Ece. Yarımca Ortaokulu'nda okuyorum. 6. sınıfa gidiyorum. Test çözmeyi ve kitap okumayı çok seviyorum. Boş zamanlarımda da hayvanlarla ilgileniyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Muhammed Ali. Yarımca Ortaokulu'na giriyorum. 6. sınıftayım. Basketbol oynamayı ve futbol oynamayı çok severim.
Merhaba, ben Ecrin Sena. Yarımca Ortaokulu'nda okuyorum. Resim çizmeyi, kitap okumayı ve oyun oynamayı severim. Ayrıca şiir yazmaktan da hoşlanırım. Boş zamanlarımda ders çalışırım.
Merhaba, ben Sevde. Yarımca Ortaokulu'na gidiyorum. Ayrıca boş zamanlarımda resim çizmekle ve paten sürmekle ilgileniyorum.